Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Gülen Adam iki oynayacağız. Şimdi normalde F NAF videosu gelecekti yine. Bir arkadaşımız demiş ki yeter artık demiş, anasını satayım, F NAF F NAF yeter lan, içimiz dışımız F NAF oldu demiş.
Belki ben alışkın da değilim, ondan da olabilir.
Başka oyun çek de onu da görelim. Ben de iyi dedim, Gülen Adam iki varmış. Dedim onu oynayalım. Birincisi bayağı popüler olmuştu. Bütün YouTuber'lar çekmişti nereden baksanız. ikiyi de çekmişlerdir büyük ihtimal. Artık bizim de çekme zamanımız geldi.
Bundan sonra sıra bizde.
Oyundaki oynanışlar ne oldu, nasıl değişti ona bir bakacağız.
Bakacağız.
Neyse arkadaşlar, hemen oyuna geçiyoruz. Geçmeden önce bir like, yorum, abonelik atarak bu adama destek olabilirsin. Hemen geçtik oyunumuza. Kulaklığı tak, sesi sona daya ve karanlıkta oyna diyor. Ben karanlıktayım zaten. Size böyle aydınlık gözüküyor olabilir.
Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun? Tabii abi.
Evet. Gülen Adam iki. Enter'a bastım. Play'e bastık. Ana hikaye bir de alternatif varmış. Ee, ana hikayeye bir tıklayalım. Ana hikayeyi bir görelim.
Ne? Anan mı ne anası lan?
Hadi oğlum bir başla artık. Bir dakikadır oyuna başlayamadım daha. Birkaç yıl önce Amerika'nın merkezinde büyük bir şehirde yaşıyordum. Ve her zaman bir gece adamıydım diyor. Yani geceyi seviyormuş bu arkadaş. Gece insanı olmayan oda arkadaşım yatağına girdiğinde sıkılırdım diyor. Çünkü bu ayakta kaldığı için. Zaman geçsin diye dışarıda adımlardım diyor. Uzun yürüyüşlere çıkardım diyor. Dört yılımı böyle harcadım. Gece yürüyüşler yaparak ve sıkıntılı bir şeyler yaşamadan diyor. Yani hiçbir sıkıntı yaşamamış. Her zaman oda arkadaşına şu şakayı yapıyormuş. Bu şehrin uyuşturucu satıcıları bile kibar diyormuş. Ama diyor bu bütün her şey bir akşam vakti birkaç dakika içinde değişti diyor. Çarşambaydı. bir ile iki arasıydı. Polisin devreye attığı dairemden oldukça apartmandan oldukça uzakta polisin yakınlarda devriye attığı bir yerdeydim diyor. Bir parktaydım diyor. Azıcık trafik vardı ve kimse dışarıda değildi diyor. Park önceki geceler olduğu gibi boştu. Galiba başlıyoruz. Shift'le koşuyoruz. W A S D ile yürüyoruz. Sol tıkla da etkileşim. Tamam. Çarşamba saat iki. Şu an koşamıyorum. Sadece yürüyebiliyorum. Oğlum buradan da gece ikide yürünmez ya. Hırsızı var, gaspçısı var, gülen adamı var. Ne oldu lan? Ee, uzun bir yürüyüşten sonra şu an kendisi gidiyor. Fazla vakit geçti, yoruldum, eve gitsem iyi olacak diyor. Oğlum burası parktan daha korkunç anasını satayım. Şu arabanın önüne atlayayım mı, ne olacak? Bir daha gelirse önüne atlayacağım. Ha, yola çıkamıyormuşuz, tamam. Evime gitmek için yürürken sokağın sonunda bir şey fark ettim. Bir tane dans eden adamın silüetini gördüm diyor. Ben göremedim. Yani herhalde yolda dans eden bir adam görsem ondan korkmam. Ama garip olabilir. Çok garip bir danstı. Bana doğru geliyordu diyor.
Evet, bir tık garip bir dans. Onun yüzünü görene kadar yakınıma doğru dans etmeye başladı. Gözleri açıktı ve garip gözüküyor diyor, böyle vahşi falan herhalde. Böyle yüzü bize dönükmüş ama biraz gökyüzüne doğru bakıyormuş böyle. Ee, ağzı acı verecek şekilde şeymiş. Açıkmış, böyle gülüyormuş. Gözümü ondan ayırıp, gözümü ondan ayırıp ananı satayım, karşıya geçmeye çalışıyordum. Ee, dans etmeyi kesti ve bir ayağının üzerinde durdu. Bana tam paralel duruyordu. Lan oğlum devamını okuyamadım ya. Önümüze çıkacak. Bizim ev neresi oğlum? Şuradan önümüze çıkmasın. Kendi gidiyor. Arkamızda şu an. Kesin arkamızda yani. Ee, çömelmiş. Karşıya geçmiş, çömelmiş, bize bakıyor. Ee, onu görünce biraz şok oldum ve ona uzun bir süre baktım diyor. Parmak ucunda bana doğru geliyordu. Bir çizgi film karakteri gibi. Ve hızlı hızlı gelmeye başladı. Biz hareket edemiyoruz şu an. Güzelce çevirirsek, ne istiyorsun güzel kardeşim diyor. Yani öyle soruyoruz. Dönecek mi? Ha, gidiyor. <laughs> Ne oluyor oğlum şu an? Geliyor mu? Geliyor. Oğlum nereye gideceğimi de bilmiyorum. Nereye gideceğim? Oho, geliyor. <laughs> Oho. Yakaladı beni ya. Yakaladı ya. Yakaladı. Ne olur bağırma. Yan yoldan çıktım diyor ve aydınlatmanın fazla olduğu ve trafiğin az olduğu bir yere koştum hızlıca diyor. Arkama döndüğümde onu hiçbir yerde göremedim diyor. Eve giderken her zaman diyor omuzumun oradan baktım. Yani arka tarafına falan bakmış. Onun aptal gülümsemesini görmeyi bekliyordum ama orada değildi. O geceden sonra altı ay daha o şehirde yaşadım ama gece dışarı çıkmadım. Yüzünde beni rahatsız eden bir şey vardı. Sarhoş değildi işte. Sıkıntıları yoktu ama diyor. Tamamen ve son derece deli gözüküyormuş. Bunu görmek bizi korkutuyormuş. Evimize geldik mi şimdi?
Oyun burada bittiyse koparım yemin ediyorum ya. Oğlum oynadığın için teşekkürler falan diyor ya bu. Bu alternatif şeye geçeceğiz herhalde. Bir gece markete gittim diyor. Yiyecek bir şeyler almak için. Sadece yiyecek satın almak için değil. Gecenin huzuruna da erişmek için diyor. Ama diyor o zaman çok garip bir şey oldu. Bir şeytanla yüz yüze geldim. Uzun bir adam gülüyor ve korkunç bir enerji saçıyor. O gece her zamankinden bir tık daha geç çıktım diyor. Saat iki idi ve bir daha o saatte dışarı çıkmayacağım diyor. Evet, şimdi başımıza ne gelecek acaba? Taba basarak objektiflere bakabilirsin diyor. Bir taba basarız oyuna başlayınca. Markete git. Tamam. Şu an kimseyi görmüyorum. Evet, gördüm. Evet, gülen adam burada. Ha bu şey ya, birinci oyunun yenilenmiş hali. Abi önümü de göremiyorum ya. Geldim markete. Satın alacak bir şeyler al diyor. Bence bir atıştırmalık bir şeyler alalım. Öde. İyi akşamlar. yirmi yedi buçuk dolar. Vay anasını avradı. Şöyle bir kabaca hesaplarsak yedi yüz seksen beş yedi yüz doksan lira falan ediyor. Ha, eve git diyor. Tamam, aldık. Oğlum öncekinde zınk diye ekranıma çıkıyordu. Umarım yine çıkmaz ya. Bizim evimiz hangisiydi? Galiba şurasıydı. Yok, burası değilmiş. Ha! Ananın
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya. Neşe olsun biraz.
aklım gitti sonraki gece. Oğlum şimdi zaten bu önümüze çıktı. Sen niye bir gece daha çıktın ki dışarı?
Götünüz ferah değil mi?
Markete git. Gidiyorum da bu sefer nereden çıkacak? Oğlum bir de... Aa, tamam önüme çıktı. Ses ne anasını satayım. Geliyor yine. <laughs> Gelişi var ya, yemin ediyorum korkumu biraz alıyor.
Oğlum neye gülüyorsun? Kodumun adamı.
Ne istiyorsun kanka diye soruyorum. Yine bir şey demeden gitti ya. Yoldan gideceğim. Ah. Ah! Onunun kaç ya da öl diyor. <laughs> Dibimde yakalayacak beni. Yakalayacak, yakalayacak. Bakayım mı? Bakarsam hızım kesilir ama. Huh. Ha tamam, yine aynı muhabbet. Kasiyerin vücudu. Holy sh-, bu şerefsiz öldürmüş bunu diyor. Psikopat öldürmüş diyor. Kapı açıldı.
Gelişe bak. Kötü son. Bunun iyi sonunu da yapmadık mı hemen? Şimdi birinci oyunda arabanın anahtarı falan vardı. Onu alıyorduk. Heh, tamam, burada arabanın anahtarı. Başka bir şey var mı? Yok. Ah, ah! Ah, ah! Oğlum böyle değil de ilk oyunda. Allah belanı versin. Korktum anasını satayım. Galiba bitti. İyi sonu da yaptık arkadaşlar. Bu oyunumuz böyleydi. Bunu çekmek istiyordum. Aslında bugün Türk yapımı bir korku oyunu gelecekti. Oyuna baktım yirmi gigabayt anasını satayım dedim. Videoya geçmem lazım hızlıdan. Onu da artık sonra çekeceğiz. O da yaklaşık iki üç güne gelir. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.